Ben, ben kek almadım.
El sallayabilirsiniz.
Video çekek dedi. Çok yorulduk. Da etraf. Biraz topladık ama.
Kimse kalmadı değil mi?
Ha?
Herkes evlendi değil mi şimdi?
Ha- Hakan var, sana verelim.
Hayır.
<laughs> Niye?
<laughs> Hayır. Teşekkür ederim. O benim arkadaşım. Çek şunu gözünden.
O zaman kim var başka?
Miraç'ı verelim, Miraç'ı.
Miraç var.
O da o da senin kadar on yıllık arkadaşım.
İstemez misin? Renkli gözlü.
<laughs>
Ama renkli gözlü.
Ercan var.
Renkli gözlü.
Tamam. Ercan'ı verelim. Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ki.
Bana İtalyan bu. Bana İtalyan bu.
Sen İtalyan ne ya? Ayıptır.
Şaka yapıyorum.
Onlar gay oluyor ya.
Ben bekar mutluyum.